İnsanlık tarihi her dönem büyük sınavlar verdi. Hitler dönemine ait bu toplama kampı da gerçekten insanlık tarihinin verdiği büyük sınavları göstermekte. Bir halkın yaşadığı dram en açık şekilde bu kampta görülmekte. Tutsakların tutulduğu yerler, İçeride yoğun bir gaz kokusu var. Gaz odası en yalın haliyle korunmuş. İçeride yoğun bir gaz kokusu var. Hitler döneminde tutsakların tutulduğu, yatırıldığı yerler. Gerçekten tüyler ürpertici. Orijinal hali bir tabloda verilmiş. En somut şekliyle de tutsakların yatıldığı yerler korunmuş. Bir kamp düşünün. Binlerce insan trenlerle taşınmış, barakavari yerlerde tutulmuş üst üste ve gaz odalarında işkencelere uğramış ve topluca imha edilmişler. Kaçmamaları için kuleler ve en yalın haliyle korunan bir kamp. Tutsakların taşındığı tren orijinal haliyle korunmakta. Yüzlerce baraka, yüzlerce fırın en orijinal haliyle korunmakta. İnsanların burada yaşadıkları acıları gerçekten gezerken iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Burada tutulan tutsaklar, esirler kaçmasınlar diye elektrikli tellerle çevrilmiş ve bütün tellere elektrik verilmiş. Ve devasa fırınlar, gaz odaları, binlerce kişinin yaşadığı alan ve yüzlerce gaz odası bir arada. İnsanların imha edildiği fırınların resimleri ve fırınların son hali. Yıkılmışlar ancak resimlerden de anlaşılacağı gibi dram kokan trajik yerler. Tutsakların yatma yerleri.
Ölüm sırasını bekleyen insanların acı dolu günlerin geçtiği yatma yerleri. Ölüm sırasını bekleyen insanların günlük temizliklerini yaptıkları, ellerini yıkadıkları yerler. Diğer bir toplama kampının giriş kapısı.